Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar kırk ikinci ders programımızda biliyorsunuz zamir kısmını, yani bu kısmı bundan bir önceki videoda çektik arkadaşlar. Şimdi bu geri kalan iki kısmı ise arkadaşlar bu videoda çekeceğiz. Biz kısa olmasını istedik arkadaşlar. Çok da uzun olmasın. Bir de iki derste ayrıdır. Keşke ayrı sayfalarda daha fazla örnek verilseydi. Bol bol okuma yapmış olurduk. Başlayalım arkadaşlar. İdgam-ı şemsiye arkadaşlar ve idgam-ı kameriye var arkadaşlar. İki farklı grupta verilmiş. İkisi de aynı, aslında aynı derstir. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Elif lam takısından sonra, yani elif ve lamdan sonra harfin şedde alıp almaması önemli. Veyahut da lamın cezim alıp almaması bu derste önemli. Şimdi idgam-ı şemsiye de şe, e, mutlaka lamdan sonra, elif lamdan sonra harf şedde alır arkadaşlar. Burada harflerini görüyorsunuz arkadaşlar. Yani elif lamdan sonra şu harflerden biri gelirse şedde alır. Elif lamdan sonra şu harflerden biri gelirse lam cezim alır. Fakat bunları ezberlemeniz mümkün değil arkadaşlar. O yüzden benim söylediklerime dikkat etmeniz sizin için daha pratik olacaktır. Elif lam mı gördünüz arkadaşlar kelimenin başında? Ondan sonra mutlaka şedde geliyorsa o şemsidir. Veyahut da şöyle düşünelim. Şedde geliyorsa mutlaka şemsi harftir arkadaşlar. Eğer şedde almamışsa, lam cezimli gelmişse o da kameri harftir arkadaşlar. Bu kadar basit. E, zamanla okudukça anlaşılacaktır. Mesela şurada bu kelimenin eşşemsu kelimesinin önüne bir min koyalım. Mesela mineşşemsu, gördüğünüz gibi elif de gitti, lam da gitti. Mine's-sadikine mesela elif de gitti, lam da gitti. Direkt sat harfine bağladım. Niye? Üstünde şedde olduğu için. Burada da direkt şine bağladım. Üstünde şedde olduğu için. Burada onu yapalım. Minel kamaru. Bakın lam cezimi okudum. Lamı cezimli okudum. Sadece elif gitti. Burada elifle lam gidiyor. Kendisinden önce bir kelime olursa. Burada ise sadece elif gidiyor arkadaşlar. Dikkat edelim. Lamın üstünde bir şey yoksa, kendisinden sonraki harf şeddeli ise idgam-ı şemsiye. Buradan. Eğer lam cezimli ise kendisinden sonraki harf zaten şedde almamıştır. Dolayısıyla kameri harftir o arkadaşlar. Hangisi kameri harf oluyor? Elif lamdan hemen sonra gelen harf arkadaşlar. Tamam mı? Eşşemsü, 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 es-sadiqine. Evet, d değil arkadaşlar. D, tamam mı? Bazı arkadaşlar es-sadiqine diyor ama yanlış. Es-sadiqine, es-sadiqine, Es-sadikîne. Kaf harfi de kalın olduğu için i'dan i'ye geçiş bir ses çıkacak. O halde ki yani ona benzer bir ses çıkacak. En-nafizetu, en-nafizetu. Nun ve mim şeddeli geldiği zaman biraz tutulur. Elif de gelmiş zaten önüne arkadaşlar. Bir elif uzatarak hem tutuyoruz hem bir elif uzatıyoruz. Enna, ennafizetu. Evet. <clears throat> Ennasi, ennasi, ennasi. Gördüğünüz gibi direkt nun harfine şeddeli. Şeddeyle geçiş yapıyorum. Et-tevvâbu, et-tevvâbu, ed-deyyânu, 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 es-sevâbu, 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 es-selâmu, es-selâmu, es-selâmu. Gördüğünüz gibi şemsi kelimeler, harfler, örnekler bu şekilde okunuyor arkadaşlar. Kameri harflere bakalım. Bakın kıyas da yapacağım elbette. El-kameru, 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 el-kameru. Gördüğünüz gibi bakın eşşemsu, el-kameru. Burada şedde var. Şedde çok belli oluyor. Burada şedde yok. Lam cezim ön plana çıkıyor arkadaşlar. El-kameru. El-babu, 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 el-hamdu, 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 el-hakku, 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 el-evvelu, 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 el-cebbaru, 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 el-haliku, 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 el-alimu, el-alimu, el-alimu. Arkadaşlar şemsi ve kameri harfler bunlardır arkadaşlar. Ee, sonra bir, bir, bir örnek daha okuyalım arkadaşlar. Daha da pekişsin diye. Siz de sesli bir şekilde eşlik edin. Bir defa. Eşşemsü, Es-sadiqine, Es-sadiqine, En-nafizetu, En-nasu, Et-tevvâbü, Ed-deyyânü, Es-sevâbü, Es-selâmü, El-kameru, El-bâbü, El-hamdü, El-hakku, El-evvelu, el-cebbaru, el-haliku, el-alimu. <clears throat> Arkadaşlar böylelikle bu kırmızı elifbanın ders programının sonuna geldik. Yani bu toplam kırk iki, kırk iki e, dersten ve pratikten meydana geliyor. kırk iki tane ders yok arkadaşlar. Biliyorsunuz bu elifbanın başında tekrarlar çok fazlaydı. Biz tekrarları bir yaptık, bir videoda anlattık arkadaşlar. Şimdi kırk ikinci ders programıyla bu dersin tamamını, elifbanın, bu elifbanın tamamını hemen hemen ders konusundaki şeyini bitirdik. Bundan sonra ne var? Namaz duaları var mesela. Tahiyyat duası, salli barik duası, veccehtü duası. Bunlarla ilgili dualar var arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte Allah'ın izniyle bu duaları da okumaya gayret göstereceğiz. Buraya kadar bizi takip eden arkadaşlara canı gönülden teşekkür, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Bugün sizler bizimlesiniz. Bizi burada yalnız bırakmadınız. Allah razı olsun. Gerçekten sizin sayenizde büyük bir motivasyon kazandık. Bu bizim için büyük bir başarıdır arkadaşlar. Sizleri diğer dersleri de izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Biz derslerimize devam edeceğiz arkadaşlar. Bir öğrenci benimle başlayıp Kur'an'ı, tecvidi, elifbayı, her şeyi bitirecek şekilde videolarımızı ayarlamaya çalışıyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Selamette kalın. Allah'a emanet olun.